İyi günler. Romence'de yaygın yapılan hatalardan biri ise sayılarda şi kullanımı. Şimdi arkadaşlar, biz şi'yi ne zaman kullanıyoruz? Eğer bir sayımız bizim iki haneli ise, yani birler basamağı ve onlar basamağı var ise biz şi kullanıyoruz. Ancak birler basamağındaki sayı sıfırın haricinde bir sayı olması lazım. Bakın, o yüzden buraya zero dedim, şi yok. Yani 1 ve 9 arasındaki bir sayı olursa şi kullanıyoruz. Buna örnek vermek istiyorum. Örneğin 34 nasıl diyeceğiz? Bakın, 34, yani 30 ve 4 gibi düşünüyoruz. 30 ile 4'ü topladığımızı düşünüyoruz. 30 neydi? Treizeci ve şi patru. Treizeci şi patru. Peki 78 ne? 70 ve 8, ve şi anlamı. Yani șaptezeci şi opt. Peki 50'yi nasıl söylüyoruz? Gördüğünüz gibi bakın, 50'nin birler basamağında 0 olduğu için şi kullanmıyoruz. Dolayısıyla sadece cincizeci diyoruz. Bakın, 50'yi sıfırla topladığımız için, yani rakam artmadığı için şi kullanılmamaktadır. Herkese iyi günler.